Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator oynuyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Pet Simulator. Bir abone, bir like daha atarsanız çok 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 daha mutlu olurum. Hemen videoya geçelim. Ha bu arada adım hekpoyraz. İsterseniz bana davet atabilirsiniz. Evet, atabilirsiniz. Hemen videoya geçelim. Benim param niye bu kadar az ya? Anneciğim çok tatlı. Tilki de varmış lan. Lan tilki tey almış. Hemen gelin oğlum şunları paramparça edelim. Evet böyle. Sen de git bakayım. Evet, bunlar çok hızlı yapıyor ya. Vallahi. Çok çok güzel. Bak şunu kırın, bak. Şunu kırın. T, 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 t. Aha bakalım bunu kaç saniyede kıracaksınız? Good. İçinden geçtiler he. Bu petler de iyi çalışıyor he. Ben de yardım edeyim mi? Bakın yok ettim, gördünüz mü arkadaşlar? Evet şimdi bunu kırmaya yemeye çalışacaklar, evet. Söyleyemedim. Hadi ben de yardım ediyorum, hadi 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 ya. Şanslı gününüzdeyim. Hadi ya. Ben şunu alsam mı? Yay. Arkadaşlar. Gelin şu ikinci yere göz atalım. Evet, ikinci yere gideceğiz şimdi.
Evet, ikinci yere gidiyoruz şu an. Oo! Yani dur ya. Sen de çalış. Hadi ya, bir saat bekleyecek miyiz sizi ya? Burada arkadaşlarım bekliyor, takipçilerim bekliyor. Sen de hadi ya. Tamam tamam. Arkadaşlar sizin için hızlı kırıyorlar. Evet. Sizi bekletmeyecekler çünkü. Biz zor da kurtardık. Arkadaşlar parama bakın. Parama bakarsanız çok mutlu olacağım da. Para benden nereye geldi ya? Kaç param oldu lan? Oo, ben bununla pet açacağım arkadaşlar. Ne açacaktın ya? Neyse siz onu kafaya takmayın. O birazcık manyaktır. <gasps> Sen bana manyak mı dedin? Arkadaşlar şu anda geldik ve parama bakabilirsiniz. Çok güzel. Of. Hatta. Hemen neyi açalım ya? Oğlum hepsi de şunu açayım. Param yetmiyor. Bunu açalım. Bak bak bak. Bakalım güzel. Hep şanssızım. Yine biz birazcık güzel vermiş. Tamam güzel. Ne olur ne olur. Güzel mi bu bakayım? İşte benim şansım bu kadar kötüdür. Evet evet. Evet yine salak gibi şans geldi. Hadi son açacağım şimdi. Son. Param yetmiyor. Bakalım şunu koy.
Gerisini de satalım. Evet. Yes. Oo, petlerime bakın arkadaşlar. Ne kadar güzeller. Peki. Aa, şunu kırın. Şunu kırın ben. Üf, elmas yeri falan varmış ya. Arkadaşlar bakın. Gelin gelin bunu kırın. Bizimkiler ona odaklandı. Evet. Gelin gelin. Şu da çok yavaş olur gidiyor ya. Bak şunu şu. Hadi hadi. Bunlar görmüyor mu bunu? Herhalde görmüyor. Lan biz bunu devam edelim. Zaten bunu 2 saniyede kırarlar, evet. Çok güzel. Evet, ikinci yere geç. Ne oluyor abi? Daha hızlı kırıyorlar herhalde. Of, yine param çoğaldı. Hadi iyiyim yine. Daha fazla oldu.
Ya bunu kırması imkansız. Ha, gelin bunu kırın, bunu kırın. Siz bunu ancak kırarsınız. Neyse şunu kırmaya çalışın abi. 5 bir dakikada kırarsanız size helal olsun lan bunu. Lan bunu da kıramazsınız. <laughs> Hadi lan orada. Uf. Ben niye yazıyorum şimdi? Ne alaka? Gelin diyorum. <laughs> Çok komik oldu değil mi? Arkadaşlar 5. yeri açayım mı ya? Aç yetmeyecek ama. Yetmeyecek, yetmeyecek. Evet, yetmeyecek demiştim. Oho, bir yıl sürer la. Evet, zengin olduk. Ama elmas için zengin olduk. Siz şunu kırın. Ben de orada işimi yapayım. Hadi hadi.